Sivas ilk bunların yapıldığı yerlerden birisidir. 2008 yılında Sivas'ta ilk uluslararası atlı okçuluk müsabakasını yapmıştık. Öyle
Çukurova Savaşlarından bir bölüm olan Ağaçayırı Muharebesi olacak. Tarihte 1485 senesinde Sultan II. Bayezid Adana şehrine saldırarak Memlüklere savaş ilan etti. Görüşmeyi amaçlayan elçiler gönderdi. Zafer kazanmak ve Adana'yı ele geçirmektir. Bu nedenle şartlarda bir anlaşma sağlanmaz. Ve bu durumu bildirmek için yönelir. Savaşın kaçınılmaz olduğunu gören iki taraf komutan Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Hücum! Lan gel! Hücum! Allah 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 Allah! Savaş karargahının gerisinde bir yeri tutarak beklemeye başladı. Osmanlı ordugahı
Güzel bir tarihi canlandırma etkinliği gerçekleştireceğiz. Burada gelenekten geleceğe ve spordan kardeşliğe ederek bir Avrupa Birliği projesiyle burada bulunuyoruz. Projemizin artık son aşaması burası. Burada da bugün Ottoman Canlandırma Ekibi ve Memlük Canlandırma Ekibi tarihteki 1400'lerin sonundaki Memlük Osmanlıların Adana'da gerçekleştirdikleri savaşı canlandırmasını yapacağız.
Bugün burada bir savaş canlandırması yapacağız. Memlüklerle Osmanlılar arasında geçen bir savaşı canlandıracağız. İki cenah halinde. Tüfek endazlar bir tarafta olacak, diğer tarafta arbaletli gruplar olacak. Yine kılıçlı, zırhlı sipahiler olacak. Bütün teçhizatımız döneme uygun. Yani Memlük askerleri Memlük teçhizatıyla donatılmış durumda. Osmanlı askerleri de yine Osmanlı'nın o dönem kullandığı malzemeleri giyerek canlandırmayı yapacağız. Burada tarihi ve kültürel objeleri tekrar gün yüzüne çıkararak ve doğru şekilde çıkararak, buradaki arkadaşlarımızın hepsi de akademisyen, mühendis, ben de keza mühendisim. Eskiyi doğru şekilde yaşatıp bir kültürel değer üretmeye çalışıyoruz. Zaten bunun için de Türkiye'nin çeşitli yerlerinden geliyoruz, pek çok farklı yerde bu tip canlandırmalar yapıyoruz.
Osmanlı Memlük Savaş canlandırması yapacağız. Üstümde görmüş olduğunuz kuşam Memlük hasekilerinin giymiş olduğu bir kıyafettir. Üstümde miğferimiz, kılıcımız, tirkeşimiz, karkal zırhımız. Bu gösterinin amacı tabii öncelikle toplumumuza tarih bilinci aşılamak, tarihimizde Osmanlı-Memlük ilişkilerini bir şekilde öğretmek, budur. Gelecek nesillere aktarmak.
Sonra Arnavutköy'ü tekrar kurtarıp Osmanlı yurdu içine dahil oldu. Fakat hazinesinde hiç altın kalmayınca Osmanlı'yla barış yapmak durumunda kaldı.